Arkadaşlar, ben 34 MEK Productions kanalının sahibiyim ve bugün sizlere kendi yaptığım Lego Star Wars motosikletini tanıtmak istiyorum. Hemen başlayalım. İlk önce bir uzaktan görünümünü size göstereyim. Böyle arkası ve yanı da aynı tekrardan. Şu öndeki silahını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ateş ediyor, lazer atıyor. Burada da nasıl çalıştırıyor buradan işte ilerletiyor, ateş ediyor minifigürü oturttuğumuzda. Burada benim Kashyyyk Trooper'ım. Şöyle bindirebilirsem. Evet arkadaşlar, böyle Kashyyyk Trooper bindi. Şimdi arka tarafa geçelim. Bu iki tarafı da görebiliyorsunuz. Buradan roket atabiliyor motosiklet. Şöyle. Bir dakika. Özür dilerim. Çok özür dilerim gerçekten. Böyle buralardan roket ateşleyebiliyor. Tabii ben bunu oyunlarda kullandığımda bunu sadece böyle atıp bırakmıyorum. Bunu böyle kendi elimle uzağa attırıyorum. Ve evet arkadaşlar, burada da başka bir silah var. Bu böyle dönebiliyor. Gördüğünüz üzere. Burada kırmızı, parlak kırmızı bir parça var. Orada lazer deposu olarak yaptım orayı. Ve arkada da iki tane anten var gördüğünüz üzere. Buradan üstlerden falan motosiklete şurasına mesaj gelebiliyor. Güncel haberler falan. Öyle yani fena olmadı yaptığım motosiklet açıkçası. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.